Şimdi.
Nereye gidecek ya öyle ya. Dur az dur serpme. Video çekeyim.
Tamam, bir şey demedim. Arabayı kalenin oraya mı bırakalım?
Yer var mı orada?
İlla ki buluruz herhalde. Bulam.
Kalenin oradan nereye bırakayım? Kalenin orada olan bir dünya yol var ha.
Ha, var benim biliyorum. Ama o tarafta da bulamayız. O tarafta hiç bulamayız.
Bunlar arabada mı kalacak?
Ha, kalsınlar, gelmez onlar.
Biraz gezmiş mi olur?
Ha.
Biz geceye anca vardık.
Kooperatif burada da var. Ne gecesi lan? <laughs> İki üçe varamaz.
Efendim. Ben de onu diyordum. Kalenin oraya mı sokalım?
Ha, yer varsa girelim.
Yer varsa girelim diyor Cengiz.
Oradan oraya yürürük ama
Ha? Boz ekşir ekşir.
nereye girdik şimdi?
Nereye? Duracak yer yok diyordu.
Beklesin, beklesin, dur beklesin.
Bekle bakalım, dur gel peşime.
Burada yer yoktur Songül, gidelim gelin. Söyle ona da gidelim.
Pide, Tolga pide istiyormuş. Pideci var mı diyor.
Ha buraya girsin bari. Burada pideci yok.
Burada yok diyor Cengiz.
Onu anca Espiye taraflarında yaptı bu.
Es burada yoktur diyor.
Burada ne pideci?
Espiye tarafında anca vardır diyor.
Ben burada ben pideci olduğunu hiç görmedim.
Ha.
Anne bize çay kolonyası aldın mı?
Evet.
O Göre'den çok var da bir de şeyde var.
Pazar ileride.
Yağlıdere'de var çıkışta.
Şeyde bir de Yağlıdere'de var diyor Cengiz.
Yağlıdere'de var. Ya orada var. Bir de Göre'nin, bir de Yağlıdere'nin var. Başka yok.
İyi, sen pazar uğrayacak mısın?
Daha gerek yok bu kalabalık.
Hadi gel, pazar uğramıyor, gidiyoruz gel.
Buraya nerede gireceğim? Burası tıklım tıklım.
İyi hadi. Ha, Cengiz de öyle diyor.
Burada yer yok ki burası bu sene.
Tamam tamam hadi gel gidelim bari.
Buraya gelen adam hiç ara bile gelmeyecek.
İyi tamam.
Pişman oldum ha buraya girdiğimde.
Pazar burada arkadaydı değil mi?
Pazar arkada ama nerede, nereye araba park edeceğim?
Ama ay millet namaz kılıyor üstü bu.
Anne çantayı bana ver.
Öyle şeye, şeye taşıyacak kuzum.
Ha.
Ha, al. Bana, onu, onu bana ver. Ha, onu bana ver.
Ya pazara ne uğrayacağım Songül buranın. Çok yanlış yaptım.
Evet, oradan girseydik iyiydi.
Anne bunu al.
Yağmur.
Ben
Şeyini aldım. Bayağı bir para verildi ha ona.
Evet.
Hem de en iyisini aldım ha.
Bin liradan iki bin liraya yakın orası. Duydun mu? Bir, yani bir iki bin lira değil de bin lira, bir iki yüz lira falan civarı orası.
bir kedime baktılar. Onlar olmasa kedi kime verecek?
Toplamı yalnız. Aşağıda laflarının değil mi?
Hı?
Aşağıda laflarının.
Nasıl anlamadım.
dört yüz lira fındık tuttu. Şey altı yüz lira.
Ha.
Yok üç yüz, sen bir fındık aldın değil mi?
üç yüz. Ha.
Çay ucuz ama yüz beş lira orada paketi.
Evet. Abi Psikomar burada varmış.
Fiskumar'da o fiyat değil ki. Orası uygun.
Evet, orası uygunmuş. Orayı unutmayalım da. Her zaman oradan alırız.
Metin Görev'den alayım. Metin'e söyleyeyim de oradan alsın.
Ha.
Bir dakika, bize de çay kolonyası al.
Ama şey Alisman dedi, Tirebolu dedi çek.
Aldım. Efendim. Gördüm ben onu da geçtik.
Atlar mı gidiyorduk ha?
Yok yok, ne yapacaksın orada, ne alacaksın? Ne yapacağım, alacağım bir şey var mı da? Ha, o yanda. Şeyde vardı orada, niye almadın? Ben aldım ya bir tane. Ah. İyi tamam, hadi gel.
Ne diyor ya?
Fındık kreması alırdım diyor. Psikomara diye uğrasaydık diyor da.
Ne alacak?
Fındık kreması.
E fındık kreması değil, orada yok ki daha o.
De, dedim ya ona.
O Tirebolu yok başka yerde ha. En iyisi bu. Sağ yüzden yarım kilo alayım dedim de. Kül, külü yapar dedi.
Kilo yapıyor.
Ben kendime de fındık aldım ama neyse fındık aynı fiyatlar.
Deseydin sana da alırdım.
Yok.
Bir avuç bir avuç yerdin.
Rakının yanında mis gibi. Çikolataya gider.
Biz kameradan geçtik burada.
Ha.
Ne bastırayım daha o zaman? Burada şöyle yavaş gelsin.
Görmüştür herhalde, söyleyeyim gene de.
Ben görmedim dedi.
Siz Yağlı Dere'nin içine mi gireceksiniz şimdi?
Bilmeyeyim duruldu arkadaş ya. Orada çok engeller bu. Bu pide işi çok zor iş. O yeri de bilmeyeyim ha.
Yavaş gel, kamera var orada.
Ben bastım geldim pişmanım.
Orada. Ha. P D S var. Bilmeyeyim. Geçmiş misin?
Geçmedik ki daha son ileride ya.
Mehmet buraya aşağı var, yavaş gel.
Hızlı geldik biraz.
İyi tamam. O ne be? Kamera ha.
Ses sınırı elli idi, sen altmışla git. Sana ceza yaz.
Yani ya, sınırımız sınırı diye bir şey yok. Ortalama. Çık üstüne çık çık arabadan götürürüm üstüne. Lan çıksana oğlum üstüne tırı.
Orası kapalı Cengiz, girme.
Bir şey ikram edeyim diye vermiyor bu. Nasıl aşağı gidecek dedi bunlar. Bazen akıllı olun. Yani daha bunu değil. Ha oradan ev aldım diye. Akıllı olun. Vereceğiz diyorsan bir şey bize.